Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça gösterişli, çok güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpimde ihraç fazlası bir bebe yünü. Modelimiz 13 ve 13'ün katları artı 8 ilmekten oluşuyor. Ben şişime 21 ilmek attım. 13'ü modelim için, 8'de fazlalık ilmek modeli tamamlamak için attım ve 2 sıra lastik örüp arka yüzden de bir sıra ters örgü örüp modelimi örmeye hazır hale getirdim. Şimdi modelime geçmeden önce şunları söylemek istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizler de hazırsanız buyurun hep birlikte örmeye başlayalım. Modelimin ön yüzünde ve ilk sırasındayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada 4 tane ilmeğimiz var. Bu 4 ilmeğe burgu işlemi uygulayacağız. Şu iki ilmeğimi arka tarafa, şu iki ilmeğimi ön tarafa kaydıracağım. Yani şöyle şu iki ilmeği sağ şişime alıyorum. Şu öndeki iki ilmeği şöyle arka tarafa doğru alıyorum. Ve bu 4 ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Sola doğru bir burgu yapmış olduk. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ördüm. 4 ilmeğimize burgu işlemi yaptık. İpi bana doğru aldım. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve şişimi, ipimi doluyorum. Artırma işlemi yapıyorum. Şu iki düz ilmeğimi yönlerini sola doğru çevirerek kesiyorum. İkisini birlikte düz örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Arada 3 tane düz örüyorum. 3 tane düz ördüm. Şimdi şu iki düz ilmeğimi de sağa doğru ikisini birlikte düz örüp kesiyorum. İpimi bana doğru aldım ve bir kez de dolayarak bakın artırma işlemi yapıyorum. Bir tane ters örüyorum, ipimi arkaya alıyorum. Yine bu 4 ilmeğimize başta yaptığımız gibi aynı şekilde burgu işlemi yapacağız. Şu iki ilmeğimi şöyle çıkarıp arkadaki iki ilmeğimi alıyorum. Şu iki ilmeğimi şöyle onların arkasına takıyorum. Sola doğru bir burgu işlemi yaptım. Bu ilmeklerimin dördünü de düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve kenar ilmeğimi örüp ön sıradan sıramı tamamlıyorum. Birinci sırayı bitiriyorum. Arka yüzde ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters. Bir düz, 4 ters.
2, 3, 4. İpimi arkaya aldım. Burada yine bir tane düzüm var. Onu ördüm. İpi bana doğru aldım. Artırdığım ilmekler de dahil olmak üzere bunları da ters örüyorum. Burada hep ters ilmeklerim var. Artırdığım ilmeği de ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Burada düz ilmeğim var bakın. Düz ilmeğimi örüyorum. İpi bana doğru aldım. 4 tane ters ilmeğim var. 1, 2, 3, 4 tersimi ördüm. Bir düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüp arka yüzden ikinci sırayı tamamlıyorum. Ön yüzdeyiz. Şimdi üçüncü sırada ön yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu 4 düz ilmeğimi yine düz örüyorum. Bu sırada burgu yapmıyorum. 4 tane düz örüyorum. Bu sırada burgu yok. Bir ters, ipimi arkaya alıyorum. Şimdi şuradan bir düz örüyorum. İpimi şişime bir kez doladım. 2 ilmeği sola doğru yönlerini çevirerek birlikte düz örüp kesiyorum. Arada bir tane düz örüyorum. Kalan şu iki düz ilmeğimi de sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. Ve ipimi şişime doladım. Bir düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir ters ördüm. İpi arkaya aldım. Burgu yaptığım ilmeklerimi burada burgu yapmadan 4 tane düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzden sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve dördüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Burada 4 tane tersim var. 4 ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burada bakın bir tane düzüm var. Ve buradaki ilmeklerimi ters örüyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum şu anda. Evet, burada düz ilmeğim var. Düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. 4 tane ters örüyoruz. İpi arkaya aldım. Bir tane düz var burada, onu ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi 5. sırada ve ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane tersimi ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada 4 ilmeğimiz var. Burgu yaptığımız ilmek. Bu sırada burgu yapacağız tekrar. Fakat bu sefer bir öncekinde sola doğru burgu işlemi yapmıştık. Bu sefer sağa doğru yapacağız. Yani şu arkadaki iki ilmeği şu iki ilmeğin önüne alacağım. Şöyle Şu iki ilmeği, iki düz ilmeğimi şöyle sağ şişime aldım. Sol şişimdeki ilmeklerimi çıkarıyorum. Onun arkasına doğru alıyorum. Bunları öne alıyorum. Bu sefer sağa doğru burgu işlemi yapmış olduk ve bu 4 ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Sola yapmıştık. Bu sefer sağa doğru burgu işlemi yaptık. Bir ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz ördüm. 2 düz. İpimi şişime doluyorum. Şu ilmeğimi, bakın burada 3 tane düz ilmeğimiz var. Birincisini, şu ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Kalan iki düz ilmeğimi şöyle ikisini birlikte sağa doğru keserek tek ilmeğe düşürüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi onun üzerinden atlatıyorum. Ve ipimi şişime doluyorum. 2 düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bakın burada ters ilmeğimiz var. Onu ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada yine burgu işlemi yapacağız şu 4 ilmeğe. Yine şu arkadaki iki düz ilmeği sağ şişime alıyorum. Şu diğer ilmeklerimi sol şişime takıyorum. Şöyle yerlerini değiştirerek bunları sağa doğru kaydırıyorum. Ve dördünü de düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. İpi bana doğru aldım. Bir ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve 6. sırada yine ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Düzleri düz, tersleri ters. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir düz ördüm, 4 ters. 1, 2, 3, 4. Yani düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Burada bakın düz ilmeğimiz var. Düz ördük. Bakın ta şuraya kadar 3, 5, 7 ilmek ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İpimi arkaya aldım. Bir düz ilmeğim var. Ve 4 ters. 1, 2, 3, 4. Bir düz ve kenar ilmeğimi örüp 6. sırayı da tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde 7. sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu 4 burgu yaptığım ilmekte bu sırada burgu işlemi yapmadan dördünü de düz örüyorum.
Bu sırada burgu yapmıyorum. İpi bana doğru aldım. Bir ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 7 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ta ki şu tersten, şu tersten, şu terse kadar arada 2, 4, 6, 7 tane düz örüyoruz. Bir ilmek ters ördüm. Yine bu dörtlü burgu ilmeğime burgu yapmadan 4 tane düz örüyorum. Bir ters ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzde 8. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Ve bu bizim son sıramız arkadaşlar. Bu sırayla birlikte modelimizi bir kez kurmuş oluyoruz. Düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Farklı bir işlem yapmıyoruz arka sırada. Zaten model boyunca arka sıra hep böyle. Düzler düz, tersler ters. Modeli hep ön yüzde uyguluyoruz, şekillendiriyoruz. Arka yüzde sadece düzler düz, tersler ters. Evet, 8. sıramızı da tamamladık. Böylece modelimizi bir kez kurduk. Şimdi tekrar ikinci modeli de kurulumunu bir kez daha birlikte yapalım. Biraz ilerletelim. Devamını siz getirirsiniz alt sıradan bakarak, takıldığınız yer olursa devamını getirirsiniz. Şimdi ilk sırada ne uyguladıysak şurada. Şimdi aynını tekrar uyguluyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada burgu işlemi yapacağız. Şu iki ilmeğimi bu tarafa kaydıracağım. Sola doğru öndeki iki ilmeğimi, şu öndeki iki ilmeğimi sola kaydıracağım. Şöyle ki arkadaki iki ilmeğimi sağ şişime aldım. Öndeki iki ilmeğimi de arka tarafına şöyle geçirdim. Ve 4 ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Yani bu burgu işlemlerimiz bir sola bir sağa, bir sola bir sağa, örnek boyunca hep bu şekilde devam ediyor. Bir ilmek ters ördüm, ipimi arkaya aldım ve ipimi şişime doluyorum. Artırma işlemi yapıyorum. Şu iki düz ilmeğimi yönlerini sola doğru çevirerek birlikte örüp kesiyorum. Arada 3 tane düz örüyorum ve kalan şu iki düz ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Ve ipimi şişime doluyorum. Şu yönde doluyorum, ters yönde. Bir kez artırma yapıyorum ve bir ters ilmek örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine burada yaptığım gibi burada da bu 4 ilmeğime burgu işlemi yapacağım.
Arkadaki iki düz ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Ön taraftaki iki düz ilmeğimi de arka tarafa geçirip sola doğru bir burgu işlemi yapıyorum burada. Ve 4 ilmeğimi birlikte dördünü de düz örüyorum, pardon arkadaşlar. 4 tane düz örüyoruz burada. Bir ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın sola doğru, iki tarafta da sola doğru bir burgu işlemi yaptık. Arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine ilmeklerimi gördüğüm gibi düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, modelimizin ikinci defa kurulumunu da birlikte tekrar yapmış olduk. Model hep bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Burgularımız bir sola, bir sağa, bir sola, bir sağa şeklinde devam ediyor. Model ajurlarımız da bu şekilde devam ediyor. Takıldığınız bir yer olursa zaten tekrar alt sıradan bakarak videoyu takip ederek bulabilirsiniz nasıl yapacağınızı. Ben şimdi daha büyük bir parçada da örmüştüm modeli, hazırlamıştım sizler için. Onu da yakından şöyle göstereyim size. Modelimiz çok hoş bir model arkadaşlar. 8 sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Arka yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de modelimizin görüntüsü bu şekilde. Bu modelden yetişkin örgülerinde de kullanabilirsiniz bu modeli arkadaşlar. Çocuk örgülerinde de kullanabilirsiniz. Birçok yerde kullanabileceğiniz çok hoş, hem burgulu hem ajurlu çok hoş bir model. Bu da birlikte yaptığımız model. Burada tam anlaşılmayabiliyor şu an, tam ikinci modelde tamamlamadığımız için vaktinizi almak istemiyorum. Tekrar alt sıradan modeli takip ederek devam edebilirsiniz örneği uygulamaya. Bu şekilde devam eden bir model. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Böylece videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.